Evet arkadaşlar, yeni bir programla karşınızdayız. Bugün sizler için iki motosikleti kıyaslayacağız. Bunlardan bir tanesi Yamaha Tracer dokuz, diğeri Ducati Multistrada dokuz yüz elli. Bunların hem teknik özelliklerini hem fiyat performanslarını sizler için karşılaştıracağız. Teknik özellik olarak birbirine çok yakın iki motosiklet var abi.
Evet.
Sen hangisini tercih ederdin?
Yani arasında seçim yapmak çok zor. Yani Tracer dokuz, daha önceden Tracer dokuz yüzdü. Şimdi yenilendi. Tracer dokuz, dokuz olarak piyasaya çıktı. Makyajlandı. Teknik özelliklerinde çok fazla değişiklikler olmasa da yeni özellikleriyle birlikte geldi. Ducati dokuz yüz elli Multistrada ise zaten bildiğimiz bir modeldi. Güzel motosikletler. Birbirine karşı olan artı ve eksi özellikleri her ikisinin de mevcut. Zaten teknik özelliklere girdiğimizde bunlardan bahsedeceğiz. Ama benim seçimim ne olur diye sorarsan Ducati dokuz yüz elli olur.
Abi şimdi Yamaha daha öncesinde Tracer dokuz yüz ile son şeyleri Tracer dokuzla yani ciddi satış rakamlarına ulaştı. Son dönemde Corlas'ta,
dokuz yüzde öyleydi. Şu anki satış rakamlarını bilmiyoruz. dokuz yüzün piyasaya girmesi daha yeni. Pandemi dönemiyle zaten motosiklet bulmakta insanlar çok fazla zorluk çekiyorlar. O yüzden Tracer dokuz ne olur? iki bin yirmi birde nasıl bir yol çizer kendisine? Ama Yamaha'nın satış ağı ve satış stratejileri güzel. O yüzden iyi satacağına inanıyorum dokuz yüz dokuzunda.
Ducati'de yani Corlas Türkiye distribütörü yani son dönemlerde ciddi satışlar yapıyor. Hani hem bütün modelleriyle iki bin on üçten sonra Ducati Multistrada'nın yenilenmesiyle daha sonradan çıkardığı dokuz yüz elli ile
Yani zaten sattığı motosikletlere bakarsan biri Triumph, birisi Ducati. İkisi de piyasadaki en iyi motosiklet üreticilerinden. O yüzden satmaması biraz garip olur. Yani iyi satmamasının altında bir şey aramak lazım. O yüzden iyi satıyor kavramı bence biraz şey, yanlış bir kavram. Çünkü eğer iyi satamıyorsa ya motor kendisini zaten marka kendisini satıyor.
motor mu satıyor?
Yani markanın
Ama mesela Corlas geçtiğimiz sene Avrupa birincisi oldu galiba satışlarında.
Hı hı.
Yani böyle ciddi bir satış potansiyeli var.
Neden? Çünkü güzel reklamlar yaptılar. Motosikletleri güzel tanıtabildiler. Kendilerini düzgün ifade edebildiler. Ya bunu yapmadıkları sürece zaten firmalar ellerindeki mallar ne kadar iyi olursa olsunlar pazarlama ve satış stratejileri düzgün değilse bunu satışa yansıtamıyorlardı.
Zaten
Şimdi biraz daha satışa yönelik ve şeye yönelik, hizmete yönelik bir atılımda bulundular.
zaten daha önce satamamasının sebebi de hani genelde insanlar şey yaptı, Corlas distribütör. Hani ondan almayız. İşte Corlas, Corlas.
Yani insanların kafasında yapayım mı?
Corlas o şeyi mi değiştirdi acaba? Evet, stratejisini falan mı değiştirdi?
Yapı aynı benim bildiğim kadarıyla. Yapıda herhangi bir değişiklik yok Corlas'ta ama belki satış stratejisi ve müşteri memnuniyeti konusunda biraz daha ataklar yapmış olabilirler. Onun dışında yapının çok fazla değiştiğini düşünmüyorum. Sahipleri bildiğim kadarıyla uzun süredir aynı Corlas'ın. Müşteri kitlesi belli bir kitleye zaten hitap ediyor. Ama şunun tabii ki etkisi var. Mesela Japonların hakim olduğu dönemlerde Japon motosikletlerin fiyatları nispeten uygundu. Piyasa değerinin altındaydı. Özellikle Ducati, Triumph, diğer yabancı markaların, Avrupa markalarının dışında Japonlara özgü bir şey vardı. Hassasiyet vardı. Neden? Fiyatlar daha yüksekteydi. Ducati'nin fiyatı her zaman Yamaha, Kawasaki gibi modellerden daha yüksekteydi. Şimdi geçtiğimiz senelerde bunların üzerine gelen, sadece Japon motosikletleri üzerine özellikle bindirilen ağır vergiler nedeniyle fiyatlar aşağı yukarı eşit seviyelere geldi ve bu eşit seviyelere gelmesinden dolayı insanların seçenekleri çoğaldı. Yani sadece Japonlara bakmaz oldular. Biraz da işte İtalyan bakalım, İngiliz modellere de bakalım diye yönelmiş oldular. Bu seçenekler tabii insanların seçeneklerini değiştirdi. Belki markaları, Japonların dışındaki diğer markaları da daha iyi tanıma fırsatı buldular böylelikle. Önceden belki hiç Ducati aklında yokken fiyat aralıklarına baktığında insanların, şimdi en azından Ducati, Triumph, Moto Guzzi gibi farklı markalara da insanlar yönelmeye başladılar. Neden? Çünkü fiyatlı aradaki makas iyice daraldı ve birbirlerine yakın fiyatlar veriyor ikisi de.
Abi sen şimdi Ducati dokuz yüz elliyi seçerim dedin. Multistrada dokuz yüz elliyi seçerim dedin.
Tarz olarak, yani görüntü itibariyle bana tarz olarak hitap ettiği için.
Ha, onu seçeceğim. O, bunu biraz değinmek istiyorum. Neden onu seçersin? Ya şimdi baktığımız zaman hani kıyaslıyoruz ya, Yamaha servis ağı olarak Ducati'den Türkiye'de daha iyi. Hemen hemen her şehirde bir ya da iki tane Yamaha bayisi vardır. Ducati'nin servis, evet, değerlendirelim diye söyledim.
Ya artılar eksiler olarak değerlendirilebilir. Yani Yamaha'nın servis ağı Türkiye'de çok fazla sayıda servis ağına sahip olduğu ve hizmetine sahip olduğu için Yamaha servis konusunda bir tık üste çıkabilir.
Mesela çünkü Ducati'nin bildiğim kadarıyla servisleri sadece büyük şehirlerde var. Ya şimdi İstanbul'da var iki üç tane, İzmir'de var iki tane, Antalya'da var, Adana'da var, bir de Gaziantep'te olması lazım. Bir de Lefkoşe'de. Mesela atıyorum Karadeniz bölgesinde bildiğim kadarıyla bir Kocaeli'de var. Karadeniz bölgesinde başka servisi yok. Orada motosiklet alan bir insan yine büyük şehirlere gelmesi lazım bakım için.
Ya tabii ki tercih olarak satış politikalarına baktığımızda, satışlardaki bu bölgelerdeki oranlarına baktığımızda zaten eğer o alanlarda yeterli sayıda Ducati satışı yapıldıysa o alanlara hitap ediyorlar. Eğer ki Karadeniz bölgesinde ya da olmayan bölgelerde Ducati satışı o bölgelerden oldukça ya da fazlalaştıkça o bölgelere de teknik servis hizmetini sunacaktır. Neden yapmıyorlar konusunda o bölgelerde çok fazla müşterileri olmayabilir Ducati'nin.
Buna bağlıyorsun.
Yani bence bunlar.
Peki abi fiyat performansla baktığımız zaman sence bu iki motosiklet değerinde mi? Yani biri yüz on yedi yüz yirmi bandında, Ducati'nin S modeli değil düz dokuz yüz ellinin fiyatı da yüz yetmiş beş bandında ama bu ay bir indirimi var bildiğim kadarıyla Korlas'ın.
Dönem dönem Korlas bunu yapıyor. Dönem dönem çok güzel kampanyalar yapıyor.
Şu an fiyatlar kafa kafaya bir beş altı lira oynuyor.
Yani bir motor, iki motorda dönem dönem güzel kampanyalar yapıyorlar ve bu kampanyalarla da ciddi indirimlere sahip oluyor insanlar. Biraz aslında incelemek lazım. Sürekli kovalamak lazım. Fiyatlara sürekli bakıyor olmak lazım. Sürekli dirsek temasında olmak lazım ki o kampanyalı fiyatlardan yararlanabilelim. E şimdi baktığımızda normal liste fiyatları üzerinden değerlendirdiğimizde Ducati ile Yamaha arasında ciddi bir fiyat farkı var. Aynı segmentte motorlar olmasına rağmen.
Ama servis ağı olarak kıyasladığımızda, motor olarak kıyasladığımızda, işte kalite olarak kıyasladığımızda aralarında çok uçurum olduğuna inanmıyorum. Yani bugün Tracer dokuz da iyi kaliteli bir motor, Ducati de iyi kaliteli bir motor. Burada tamamen kişinin, kullanıcının tercihine kalmış, yani zevkine kalmış. Diğer işte artıları, eksileri, işte servis, biz mesela Tekirdağ'da yaşıyoruz. İstanbul'da servisi var. Bize en yakın servisi İstanbul'da. Ama ben Kawasaki kullanırken de İstanbul'da servise götürüyordum motosikletimi. Yani Tekirdağ servisini kullanmıyordum. Hani bu biraz da insanların gözünde büyüteceği bir durum değil aslında. Ama bazı insanlar da şey diyor, yani Yamaha'nın servisi Tekirdağ'da var, iyi hizmet veriyor. Tekirdağ'da olduğu için de ben Yamaha almak istiyorum diye direkt tercihini o yönde kullanabiliyor. Her iki modelde kıyaslama yaparsak birbirlerine çok yakın ibareleri var. Motor gücü olarak, beygir gücü olarak birbirlerine çok yakınlar. Ağırlık olarak birbirlerine çok yakınlar. Ama
Biri iki silindir, biri üç silindir. Bir orada bir fark var.
yani Ducati'nin zaten bu sene çıkarttığı dört silindirli makinesini. Zaten Ducati'nin yapısal olarak motor bloğu da farklı.
Bir iki silindir bir aşkı var orada.
Yani biri L motor kullanıyor. Diğer birçok model sıralı silindir kullanıyor. Yani öyle kıyaslama yapmak çok doğru değil. Yani iki silindiri, Ducati'nin iki silindiri bizim normal sıralı silindirde bildiğimiz iki silindir gibi değil. Tabii ki ses yok. Tabii ki işte istediğimiz o şeyi alamıyoruz ama güç, performans ve motor teknolojisi olarak çok farklı bir teknoloji kullanıyor. Bu kimi insanın hoşuna gidiyor, kimisinin hoşuna gitmiyor. Kimisi ben işte daha tok, daha üç silindir ya da dört silindir bir makinenin sesini istiyorum diyor. Kimisi de benim için ses önemli değil, işte tarzı bana uysun, modelini beğeneyim, görüntüsünü beğeneyim, karşısına geçip de çayımı kahvemi içeyim diye motosiklet alan bu zevke sahip insanlar da var. O yüzden çok güzel iki tane motosiklet kıyaslamada. Ya işimiz zor biraz yani.
Biz daha önce ya biz daha önce konuşmamıştık mesela. Hani sen Ducati seçince burada ben biraz şaşırdım. Çünkü sen şu an kullandığın motor da üç silindir.
Şöyle yani Ducati'yi beğendiğim, bildiğim ve tarz olarak beğendiğim için Ducati diyorum. Ama burada servis olarak düşünürsem, yani servis olarak düşünürsem, hızlı alınabilecek hizmet olarak düşünürsem, hemen satılacak ikinci elde piyasası olan ve iyi olan bir motor olarak düşüneceksem Yamaha derim. Tarzıma uymazsa motosiklete binmeyi, o motosikleti almayı tercih etmiyorum. Önce benim beğenmem lazım. Tarzını, görüntüsünü beğenmem lazım.
Peki abi iki motosikletin de Türkiye fiyatları aşağı yukarı. Gerçi Korlas'ın ki şu an indirimde olduğu için hemen yakın.
Ya şu an birbirlerine çok yakınlar. Ya birisinin fiyatı yüz on yedi bin liralardayken diğerinin şu anki kampanyalı fiyatı yüz yirmi yedi bin lira civarında. Ee, şöyle de bir durum var.
sekiz on bin lira fark var kampanyalı fiyatıyla arasında.
Yani zaten bu pandemi dönemiyle birlikte motosiklet çok az sayıda ülkeye girdi. Çok az sayıda dünyada üretim yapıldı.
Kısıtlı sayıda girdiği için ve kısıtlı sayıda olduğu için aslında ikinci ellerin piyasaları aşağı yukarı neredeyse sıfırların rakamlarına yaklaştı. O yüzden ikinci elde bir şişkinlik hala söz konusu. Yeni modellerde insanlar şimdi bayiye gidiyor. Motosiklet bulamayınca cebinde parası var ya da motosikletini satmış oluyor. Cebinde parası var. Bayiye gidiyor. Hemen o parayı motosikletle değerlendirmek istiyor. Tekrar motosiklet almak istiyor. Hızlı alamay- alamazsa, fiyatlar yükselirse ilerleyecek dönemlerde bu sefer o motoru çok daha pahalıya alacağını düşündüğü için hemen onu motosikleti alarak değerlendirmek istiyor. Şimdi bayiye gidiyorsunuz. Gittiniz, Tracer dokuz alacaksınız. Bayide yok Tracer dokuz. İşte aradığınız üç beş kişiyi, üç beş bayiyi. İnternette e, bulabilirsiniz belki, e, Türkiye genelindeki bayilerde e, olabilir. Ama bulamadığınız zaman hemen ikinci bir alternatif olarak hangi modele bakarım, hangi markaya bakarım diye değerlendiriyorsunuz. Dönem dönem yaptığı indirimler ve yaptığı kampanyalarla ciddi anlamda fayda sağlıyor o konuda Ducati. O yüzden beğenilen motor fiyat performansı olarak baktığımızda şu anki kampanya fiyatlarıyla kıyasladığımızda birbirlerine çok yakınlar. Ama kampanya bittikten sonra zaten aralarında bir şey olacak.
Uçurum
Fiyat farkı olacağı için aralarında da teknoloji farkı da var.
Tabii.
Yani tabii ki Tracer dokuzda dokuz yüze oranla bir şeyler değişti, farklılıklar oldu ama Ducati zaten farklı bir motor şeyine sahip, bloğuna sahip bir motosiklet olduğu için ve yıllardan beri gelen bir o Multistrada ağırlığı olduğu için motosiklette o zaten kendi kulvarında sessiz sedasız ilerliyor.
Ducati'nin mesela Desmo bakımı, Desmostonic bakımı dedikleri olay olmasa ya bakım maliyetleri de üç aşağı beş yukarı aynıdır motorun.
Yani sen Desmo'ya girmedin. Desmo'ya bir girdikten sonra seninle ayrıca konuşmak <laughs> lazım o konuyu da değerlendirmek lazım.
Ya bir on <laughs> on iki bin lira civarı yani onu, her şey değişse otuz binde bir
Ya civarı ama şimdi insanlara şöyle değerlendiriyor. İnsanlar normal şartlarda altı binde bir zaten yağ değişimini ve normal rutin bakımlarını yaptırmanız gerekiyor motosikletinizin. Ama otuz binde ya da yirmi dört bin, yirmi beş binde eski modellere kıyaslarsak yirmi dört yirmi beş binde yapılan Desmo bakımları bir seferde o parayı verdiğiniz için size ağır geliyor. Normal şartlarda normal motosikletlerin de o bakım aralığına gelene kadar ki olan kısımda aslında siz o parayı parça parça veriyorsunuz. Belki bin bin veriyorsunuz. Belki yedi yüz elli yedi yüz elli veriyorsunuz ama o parayı yüzde seksenini harcıyorsunuz zaten. Burada o parayı birden veriyor olmanız, on bin lira, on iki bin liraları veriyor olmanız, o biraz belki insanların gözünde bir şey yaratıyor, korku yaratıyor ama onun dışında Desmo bakımı bir de şöyle motoru tamamen evet yani şeyin İtalyanların öyle bir özelliği vardır.
motor sıfırlanıyor diyorlar işte. Bütün kayışları, takozları falan her şey.
İtalyanlar yaptıkları makinelere arkasında dururlar fakat onların istediği gibi kullanırsanız arkasında dururlar. O yüzden diyorlar ki ben motosikletimin sağlıklı bir şekilde kullanılmasını istiyorsam bu değişimleri bu kilometrelerde yapmak zorundasınız. Ha yapmazsan olur mu? Olur. Desmo bakımını tamamen yüzde yüz yaptırmak zorunda değilsin. X bir ustaya gidersin. Ducati ile ilgilenen bir ustaya gidersin. Sana şunlar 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 ihtiyaçtır, bunlar ihtiyaç değildir deyip zaten daha uygun fiyat çıkartabilir ama bence değişmeli ya. Farklı bir motor bloğuna sahip olduğu için birbirini tetikleyen unsurlar olabilir orada. Bir ürün ya tamam bu işte aşınmamış gerektiği kadar ama bunu değiştirmeye gerek yok dediğinizde Daha sonra diğeri onu aşındırıp da o zararı verdiğinde çok daha büyük maliyetlere sebep olabilir. Bunu biliyorsun, bir şeyin maliyeti aşağı yukarı mil maliyetine <laughs> değerlendirirsek çok pahalı.
Çok pahalı. Tracer dokuz sekiz yüz seksen dokuz C C üç silindirli bir motor hacimle yüz on dokuz beygir doksan üç Newton metrede tork üreten bir motora sahip. İki tane de aktif sürüş moduna sahip. Ducati Multistrada dokuz yüz elli de dokuz yüz otuz yedi C C iki silindir bir L motora sahip. yüz on üç beygir doksan altı Newton metrede tork üreten bir motora sahip. dört tane de aktif sürüş modu bulunmakta. Abi şu an Yamaha'nın sıfır satış fiyatı yüz on yedi bin lira Tracer dokuzun.
Hı hı.
Malum siteden ama baktığımız zaman yüz otuz bin lira bandında. Bu konuda ne düşünüyorsun? İkinci eli, evet, ikinci el sıfırından yüksek şu an.
İkinci elde.
İnsanlar motosiklet
Ya çünkü motosiklet yok. Motosiklet olmadığı için bayilerde insanlar ikinci ellerin fiyatları şişirmiş durumdalar. Bu ne kadar süreceği belli değil. İnsanlar şey zannediyorlar, hani pandemi bir anda bitecek ve her şey eskisi gibi normale dönecek. Bence bir iki yıl daha böyle bir sıkıntılı dönem geçireceğiz. Ama ikinci el piyasaları, bayilere motosikletler gelmeye başladıktan sonra belki yaza doğru piyasalar açılmaya başladığında biraz daha artacaktır ve ikinci el fiyatları biraz daha olması gerektiği noktaya gelecektir ama bu durumda yapacak bir şey yok. Bayide motor olmadığı için ikinci ellerin fiyatları olabildiğinde yüksek değerde.
ya şimdi, şimdi ikinci elde yüz otuz bin lira, onu düşünmeyelim de yani sıfır fiyatı yüz on yedi bin liraya düşünelim Tracer dokuzda.
Hı hı.
Sence Tracer dokuz teknik özellikleriyle ve görüntüsüyle yüz on yedi bin liralık fiyat hak ediyor mu?
Bence hiçbirisi hak etmiyor. Yani hiçbir model hak etmiyor. Baktığımızda biz seninle de beraber hatırlıyorsan B M W'nin modellerine bakıyorduk. X R'larına bakıyorduk. İşte üst düzey motosikletlere bakıyorduk. Bu fiyatlardaydı o bakmakta olduğumuz motosikletler. Şu anda müthiş bir şey var. Bu bir senedir, bir sene, bir buçuk senedir böyle. Çok ciddi bir artış var. Çok ciddi bir yükselme var fiyatlarda. Ama bu sadece motosiklet piyasasında değil. Ya bu bütün ekonomide var. Ya bu içtiğimiz çayda kahvede de aynı şekilde. Yediğimiz yemekte de aynı şekilde. Ciddi bir ekonomik kriz bizi bekliyor. Zaten var ama tabii ki televizyonlarda gördüğümüz, seyrettiğimiz kadarıyla hiç yok. Her şey güllük gülistanlık gibi gözüküyor olsa da ciddi bir ekonomik krizin içerisindeyiz. Allah kolaylık versin insanlara.
Dediğin gibi abi iki sene önce X R B'nin satış fiyatı, yani sıfırın satış fiyatı yüz yirmi yüz otuz bin lira civarındaydı. Ya şu an iki yüz otuzlar falan konuşuluyor.
Daha bile yüksek olması lazım. iki yüz yetmiş iki yüz seksenleri bulmuştur büyük ihtimalle.
Yani bunlar nasıl paralar ya?
Artık takip edemiyoruz zaten.
Ya kazandığımız paralar aynı oranda artmıyor.
Eskiden, yani <laughs> eskiden dediğimiz sanki insanlar zannedecek ki on beş yirmi sene önceden bahsediyoruz.
Yok, iki üç yıl.
Eskiden dediğimiz iki sene öncesinden bahsediyoruz. iki sene öncesine kadar fiyatları takip edebiliyorduk. Yani bugün ortalama işte Kawasaki Versys'in fiyatını bilebiliyorduk. Ducati'nin dokuz yüz ellinin ya da bin iki yüz Multistrada'nın fiyatlarını üç aşağı beş yukarı bilebiliyorduk. Yani belki bin iki bin lira gibi bir oranda oynuyordu ama biliyorduk fiyatları, ama şu anda fiyatları takip etmek mümkün değil. Dediğim gibi ikinci el piyasası sıfırların çok çok üstüne çıkmış durumda. Yani nasıl olacak, nasıl bitecek? İnsanlar ellerinde motosikletleri varsa bence bunları tutmayı ve kontrol etmeyi sağlasınlar. Satıp yeni bir model alacaklarsa hemen satıp hemen almaları gerekiyor ki biraz bekledikleri anda belki bir hafta içerisinde çok daha fazla zarar edebilirler alacaklar motosikleti.
Ya da sattıkları ki parayı euroya falan çevirmeleri lazım.
Ya onu da söylüyoruz insanlara. Hani sattığın gibi hemen euro yap, para değer kaybetmesin, art, euro da artış olursa ama euro düştüğü zaman da da fiyatlar artıyor.
Yani aynen.
Yani hani o da çok belirgin bir bariz bir şekilde düşmüyor. Bilmiyorum yani e, bu durumda yeni motosiklet almak, sıfır motosiklet almak gerçekten çok zor. Elimizdeki motosikletleri kıymetini bilelim bence.
Abi de şöyle bir şey var. Benim gördüğüm, yani takip ettiğim. Şimdi malum sitede ikinci el satışı olan o malum sitede bazı bir kitle bir kitle var ki motosikletlerini satmak istiyorlar. Girip bakıyorlar şimdi kendi motosikletlerinin benzerlerini satan kişilere. İşte o bunu yazdıysa ben üç lira üstüne koyayım. O onu deyince ben iki lira üstüne koyayım deyince ya
Ya zaten şöyle bir durum var. Sahibinden de şöyle bir durum oluştu. Sen şimdi yüz otuz bin lira, yüz otuz bin lira yani önemli değil.
senada keşke söylemeseydi. <laughs>
yüz otuz bin liraya motosikleti ilana koymuş ya. Sıfırın fiyatı yüz on yedi bin lira. Bu aslında fırsatçılığa giriyor biraz.
Evet.
Ama şöyle de bir durum var. yüz otuz bin liraya zaten satamıyor motoru. Oradaki rakam hayali bir rakam. Yani ya piyasasını kendine göre yükseltiyor ama bu motorun rayiçte liste fiyatı belli.
Ama işte piyasasını yükseltiyor. Ondan gören de ona göre koyuyor.
Yani sen bu motoru kasası değişmiş halini yüz on yedi bin liraya alırken bir önceki kasasını niye yüz otuz bin lira para veresin?
Ya bir de ben normal mesela bizim de tanıdığımız motosikletini satmak isteyen arkadaşlarla konuştuğumuzda da ne yazdım diyoruz mesela.
Var. <laughs>
Bunu yazdım abi çok değil mi ya, etmez de yazdım yani ya tutarsa gibi bir şey.
Ya biraz işte fırsatçılık bu. Yani maalesef bunları kontrol edecek bir mekanizma olmadığı için ülkede, bunları denetleyecek bir mekanizma olmadığı için serbest piyasa adı altında herkes istediği fiyatı istediği şekilde söyleyebiliyor ve uygulayabiliyor kendi malına. Ama alırken herkes ucuz almak istiyor.
Evet.
Herkes ucuz alayım ama yüksek rakamlara satayım. Yani dediğim gibi senin motosikletini alırken bunu yaşadık. Orada yazan fiyat, emin ol ki o fiyata satılmıyor motosikletler.
Evet.
Yani orada yazanın en az beş bin lira altına motosiklet sahibi olabilirsiniz. Daha da zorlarsanız, daha da evet daha da zorlarsanız daha da altına sahip olabilirsiniz.
Güzel pazarlık yapacaksın. <laughs>
Bunu biraz insanlar abartıyorlar. Yani pazarlık payını başta koyuyorlar.
Evet evet.
Başta koyuyorlar. Yani kafasındaki rakam aslında o değil ama bu rakama kadar düşebilir mi insanlar değerlendiriyor.
Abi peki şey de konuşalım. Tracer'la Ducati'nin lastik ebatlarını. Ben bununla ilgili de internetten kısa bir araştırma yaptım abi.
Ee,
Mesela
sen hayret araştırma.
ya nadiren de olsa oluyor.
<laughs>
<laughs> Nadiren de olsa oluyor. Abi Ducati'nin ön lastik fiyatına e, hemen hemen aynı fiyatına Tracer'a bir set lastik alabiliyorsun.
İki lastik alabiliyorsun.
İki lastiği alabiliyorsun.
Güzel bir ayrıntı.
on dokuz, evet on dokuz lastik fiyatına Tracer'da set alabiliyorsun.
Güzel bir ayrıntı. Şöyle söyleyeyim. Tabii ki hani biraz önce biraz önce biraz önce şeyleri konuştuk.
Bu can yaktı. Ben bakınca yani <laughs>
Bu işletim maliyetlerini konuştuk.
evet.
Şimdi bir malın servis ağı ne kadar genişse, ne kadar fazlaysa işletim maliyetleri o kadar düşüktür. Bir malın piyasadaki ürünü ne kadar çoksa işletim maliyetleri her zaman düşüktür. Şimdi Yamaha ile Ducati'yi işletim maliyeti olarak kıyaslamamamız gerekiyor. Çünkü öyle kıyasladığımızda her zaman için Yamaha artıda kalacaktır. Hiçbir zaman eksiye düşmez o konuda. Ama tarz olarak biraz daha işçilik farkı olarak, biraz daha teknoloji farkı olarak deneyimlersek ve o şekilde değerlendirirsek Ducati öne çıkacaktır. Ama burada insanların şunu düşünmesi lazım. Ya ben bu motordan ne bekliyorum? Ne istiyorum? Ben neyi kullanmaktan zevk alacağım? E, görüntüsünü beğendiyse, performansını beğendiyse ki performansla birbirlerine çok yakındır. Yani aralarında dağlar yok. Kullanıcının beklentisi önemli. Kullanıcının motosikletinden beklediği şey önemli. Bir de tarzına uyuyor mu, uymuyor mu o önemli. Onun dışında
Abi dediğin gibi yani zaten beygir gücü olarak da tork olarak da aralarında üç beş rakam var. Yani çok yüksek bir fark yok.
yani onlar çok önemli değil. Çok önemli değil. Yani hiç önemli değil.
Ya sadece atıyorum Ducati'nin hızlanması iki silindirden ötürü hani kalkışı hızlıdır.
Aynı segmentte makineler.
Diğerinde seriliği belki daha iyidir.
Belki. Ama işletim maliyeti olarak değerlendirirsek her zaman Yamaha Ducati'yi yer yani.
Hani üç silindir evet, aynıdır. Daha evet yani dez, Desmo bakımı var çünkü bir otuz binde.
Yer. Yer. Ya işte diyorum ya, Desmo bakımının aslında parasını belki Yamaha'da da değerlendirdiğimizde, hesapladığımızda belki o rakamlara yakın, o rakamlara yakın rakamlar çıkıyor olabilir.
Aynı geleceğini düşünmüyorum ben ya.
Yani şeyi düşünmüyoruz biz şimdi, sadece yağ değişimi ve şeyden baz alıyoruz.
Çünkü Ducati'de de onu yapıyorsun. Her beş binde bir değiştiriyorsun.
Tamam. Ama şöyle bir durum var. Belli periyotlarda normal üç silindir veya dört silindir motosikletlerde de e, belli değişen parçalar var. Aslında onları biz belki servis, servise çok fazla insan götürmediği için, usta bazında garantisi bittikten sonra ustaya götürdükleri için çok da kilometre yapmıyorsa aslında onları göz ardı ediyorlar.
Tabii.
Ama normalde de belli ayarlar, belli e, motosikletin ayarları belli kilometrelerde zaten yapılıyor.
Tabii.
Bunlar için ekstra para ödüyorsunuz aslında. Şöyle düşün. Versys'i de biz servise götürdüğümüzde nasıldı? Bir bakımda sadece yağ değişimi, hava filtresi değişimi yapılıyordu. Diğer bakımda işte balatasına ekstra bakılıyordu, ekstra işte bujilerine bakılıyordu.
Bujisi.
Bir sürü ek, şey ekleniyordu.
Hı hı.
Fiyat otomatikman iki katına çıkıyordu. Aslında oradaki fark orada değerlendirilmesi lazım.
Evet, evet.
Yani o farkları göz önüne alıp işte yirmi beş bin kilometre ya da otuz bin kilometreye kadar baktığımızda ne kadar bir bütçe topluyor? Toplam verdiğimizde bunun ne kadarını ekstra vermiş oluyoruz onu değerlendirmek lazım. Belki bir iki bin lira fazladan vermiş oluyor, olabiliriz. O da birçok parçası yenilen, yenileniyor diye biliyorum. Yani Ducati'de evet komple sıfır hale getiriliyor.
Evet evet motor komple sıfırlanıyormuş.
Ya çünkü performanslı motorlar, güçlü motorlar, yani sürekli aşınmayla karşı karşıya kalan bir sürü dirençli parça var.
L motor olduğu için.
O parçaların belli bir şeyden sonra ömrünün aynı performansı sağlayabilmesi için yenilenmesi gerekiyor.
Abi bu segmentteki diğer motosikletler gibi bu iki motor da zincirli. Yani onu da söylemek gerek.
Hı hı.
Zincir bakımını zaten ikimiz de çok net biliyoruz.
İğrenç, pislik bir şey işte.
Çok severiz.
Pislik, iğrenç bir şey.
<laughs>
Ya zincirli motosiklet, şimdi aktarım organları zaten zincirli şaftlı diye diyor. Bir de kayışlı motosikletler var.
Kayış var.
Ama şey, genelde zincirli piyasada olan motosikletlerin birçoğu.
Evet.
Şaftlı motosiklette çok fazla seçeneğimiz aslında yok.
B M W C serisinde var.
Performanslı şaftlılarda yok.
B M W C serisinde var. Triumph'ın Explorer bin iki yüzlerinde var.
İşte biraz daha sport touring e, Modellere geçtiğimizde, sport modellere geçtiğimizde sport modellerde genelde zincirli aktarım kullanılıyor.
Evet. G T R bin dört yüzde falan.
Bazı model, bazı markalar, bazı modellerinin şaftlı aktarım sistemleri var. Onun dışında genelde zincirli zaten.
Aynen.
Son olarak
Motosikletin tasarımı. Abi Ducati'nin tasarımda Yamaha'ya her türlü basar.
<laughs>
Yani <laughs>
bir Ducati kullanıcısı olarak
bir Ducati kullanıcısı olarak yani
yani evet, tasarım konusunda Ducati'yi artı bir puan verebiliriz.
bir mi?
Bir artı bir. Yani Yamaha'ya göre artı bir.
Ha, okey. Tamam. Ya Ducati kadar <laughs> abi Ducati kadar güzel bir motor var mı?
Daha ne verelim abi? Artı bir verdik işte yani. Hadi birine sekiz, bir saniye, birine, birine sekiz veriyorsak birine dokuz verdik.
Duk
Yani ya fark etmez o, o kadar değil.
dokuz buçuk on falan olmalı bence abi tasarımda.
Ya birine göre diğerini kıyaslayacaksak birinin bir tık daha üstü olduğunu söyleyebiliriz.
Yani Ducati kadar yok abi, yerden vurma abi.
Hani yerden yere de vurmayalım. Yamaha gibi motosiklet var.
Tabii canım, piyano üreticileri <laughs> derneği.
Hani Tracer aşağılık. Ama motosikletin arıza yaptığı zaman ki o psikolojini de Yamaha'lılar yaşamıyor.
<laughs>
Yamaha motosiklet kullanıcıları yaşamıyor. Onu da düşün.
Düşündüm. Yine aynı fikirdeyim.
Evet, yani şimdi sen birçok kelimeyle ve birçok şeyle Yamaha kullanıcı arkadaşlara, arkadaşlara bir şeyde bulunuyorsun.
<laughs> Yo.
Dalga geçer gibi böyle. Ama senin e, motosikletin arıza ışıkları yandığında bu ne kadar çıkacak İtalyan mı motor deyip de acaba parçası ne kadar çıkacak, ne kadar değiştireceğim diye korkularını yaşadığında biz bizzat biliyoruz yani.
<laughs> Yok ya, arıyoruz kırk euro diyorlar. Tamam diyoruz abi.
Yani işte kırk yıllık parçalar da öyle.
Ducati ama tasarımda abi gerçekten iyi.
Evet, Ducati tasarımda artı bir puan Tracer'dan önde koyuyoruz ve e, tasarımda artı bir puan da bizden geçer not alıyor. Bizden alıyor bak. O kadar şeyiz ki yani.
<laughs> Biz ne kadar biliriz ki.
<laughs> Bizden alıyor. Tracer servis ağı ve fazlalığı bakımından, işletim maliyetleri bakımından Tracer Ducati'ye göre artı bir puan alır.
<laughs> Motor hacmi ve üç silindirden bir puan alır mı?
Yani üç silindir ses eğer arıyorsa kullanıcı, sesten de bir artı bir puan veririm ben Yamaha'ya.
Alır diyorsun.
Yani Ducati dedik ama bütün artıları şeye, Yamaha'ya verdik.
<laughs> Abi şeyde de ne o lastik maliyetinde de Yamaha alır.
Evet, lastik maliyetinin de mesela o, o ciddi bir maliyet.
O ciddi bir maliyet yermiş.
Bir, yani sadece on dokuz jant lastik alıp aynı paraya çift takım alınması o iyiymiş.
Lastik takım alınabiliyor.
Yani işte işletim maliyetine giriyor aslında o da. O da işletim maliyeti olduğu için lastik e, bakım ücretleri.
Gerçi kullanan herkes bizim gibi hani her sene değiştirmiyordur lastiğini.
Yani de, her sene değiştirmiyordur ama <laughs> değiştirmiyordur ama bir şekilde şey vardır.
Biz gibi değil yani, sen gibi. <laughs>
Hani lastik maliyeti de önemli.
Yani abi
Kıyaslarsak çok param varsa Ducati, biraz daha bütçem zorlanmasın, biraz daha tasarruflu gideyim, yarın ben bu motoru satarım, Ducati'ye öyle geçerim, öyle geçiş yaparım diyen olursa da Yamaha'nın Tracer dokuz modelini düşünebilir.
abi son üç yılda zaten Türkiye'de motosiklet kullanıcılığı böyle bir burjuva hobisi gibi olmadı mı sence? Fiyatların artmasıyla beraber.
Ya şimdi benim anlamadığım konu şu, fiyatlar artıyor Ama bir o kadar da talep var.
Satılıyor.
Talep var yani şimdi bakıyorum dediğin gibi sezonda iki tane üç tane motor değiştiren, motosiklet değiştiren arkadaşlarımız var. Bakıyorum ya kullandıkları motosikletler de üst düzey makineler. Geçtikleri makineler de üst düzey makineler. Hani bazen mesela konuştuğumuz abilerimiz de var böyle şey yaptığımız, değerlendirme yaptığımız. Diyorum ki abi neyi arıyorsun diye konuşuyoruz bazen aramızda arkadaşlarla ya da abilerimizle. Diyorum ki yani aynı motor belki bir tık daha farklı bir tarzı var. Yine üstüne para verip de alınıyor. Satıyorsun yine alıyorsun, satıyorsun yine alıyorsun. Aslında tarz çakışması oluyor. Yani Tracer alan adam çok tarza bakmaz. Çünkü piyasada çok olan bir motosiklet.
Evet.
Ducati alan adam biraz daha böyle İtalyan işi olduğundan dolayı biraz daha böyle görüntüsü, tasarımı, o aidiyet hissini daha fazla hisseder diye düşünüyorum. Yani çünkü biraz şey vardır, bizim piyasada ego vardır. Multistrada kullanıcısıyım ben, Multistrada kullanıyorum diye bir ego vardır.
Yani
O egoya sahiptir. Ego kötü bir şey değildir. Hani şeyli olduğu sürece, seviyeli olduğu sürece, yeteri kadar olduğu sürece kötü bir şey değildir. Fazlası egonun zararıdır. Ben çok param olsa Ducati dokuz yüz elli alırdım. Biraz daha düşük bütçem varsa ve değerlendirmek istersem de Yamaha'yı ikinci sıraya koyardım. Ama sürekli motosiklet değiştiren ve işletim maliyetlerini de düşünerek yola çıkarsak da bu sefer Yamaha alırdım. Ducati'ye hiç bakmazdım.
Yamaha'nın ikinci eli daha azdı değil mi? Türkiye'de.
Daha çok daha hızlı. Yani Yamaha şey, peynir ekmek gibi satarsınız Yamaha'yı.
Çeyrek altın gibi. <laughs> Al sat.
De, de hem değerini kaybetmez hem üstüne koyar. İşte bu işte aslında biraz da şeyin Yamaha Türkiye'nin başarısından kaynaklanıyor. Bu zamana kadar yaptığı reklam ve tanıtımlarından kaynaklanıyor. İşte bölgedeki servislerin iyi olmasından kaynaklanıyor. Yani bizim bölgemizde de Tekirdağ'da Yamaha servisi var mesela. Gayet iyi hizmet veriyorlar ve şeyler, herkes memnun kalıyor. E, bu aslında şey yapıyor, satışları da etkiliyor. Yani şimdi o bayi kötü olsa
Çünkü motosiklet olmayan kişi, motosiklet olmayan kişi olan bir kişiyle konuşuyor. Ya da Yamaha düşünen biri Yamaha'sı olan biriyle konuşuyor.
tabii tabii tabii. Bayiden memnun musun diyor, işte satış sonrası servisten memnun musun diyor, servise gitti mi diyor, kaç para aldın diyor. İnsanlar bunları aralarında konuşuyorlar ve bunları konuştukça insanların kafasında bir şey oluşmaya başlıyor.
Aynen.
İşte o ön yargı dediğimiz olay aslında orada devreye giriyor. Yani ön, ön yargı değil belki ama işte bazı insanlar işte servise gittim çok para verdim derken aynı rakamlara ya servise gittim gayet uygundu dediğinde aslında aynı rakamı telaffuz ediyorsun ama bir psikolojik olarak ön yargı ortaya giriyor.
Bu sefer o adamın kafasında motor alacağı zaman bir şey oluşuyor.
Pahalı deniyor.
Ona göre bakıyor.
Evet, ona göre bakıyor, ona göre değerlendiriyor. Servisi varmış diyor. Artı oradan onu öne koyuyor.
Aynen.
Ama çok problem değil yani bugün İstanbul'da servisi olmasından dolayı hiçbir sıkıntı yaşamadığımız bir sürü model var, bir sürü marka var.
Aynen aynen.
O yüzden çok önemli bir unsur olarak görmüyorum. Tabii ki önemli servis ama binmek istediğim motora binmekten daha önemli değil.
Aynen. Ya sonuçta çözülebilecek bir şey. Bizim buradan yüz on kilometre, bilemedin yüz elli kilometre yani.
Aynen. Aynen öyle. Aynen öyle.
Bir buçuk saatte ulaşabiliyorsun. Abi bu güzel sohbet için çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bir programın daha sonuna geldik. Buna benzer içerikler için kanalı takip edip abone olmayı unutmayın. Videolarımızı izleyip abone olmayan arkadaşlar var. Bak takip ediyoruz. Lütfen onlar da abone olsunlar. Herkese teşekkür ederiz.